Fenerbahçe'nin Kayserispor karşısında puan kaybetmesinin başlıca nedenleri şunlardır. 1. Son dakika golüyle gelen beraberlik. Fenerbahçe, Kayserispor karşısında 3-2 öne geçmesine rağmen, maçın 90+7 dakikasında Talha Sarıarslan'ın attığı golle skoru koruyamayarak 3-3 berabere kaldı. Bu gol, takımın galibiyet umutlarını son anda suya düşürdü. İkinci savunma hataları ve top kaybı. Teknik direktör Jose Mourinho, maç sonrası yaptığı açıklamada, yedikleri gollerin top kayıplarından kaynaklandığını belirtti. Özellikle orta sahada yapılan hatalar, Kayserispor'un kontra ataklarla etkili olmasına neden oldu. Üçüncü şanssızlık ve kaçan fırsatlar. Fenerbahçe, maç boyunca birçok gol pozisyonundan yararlanamadı. Skriniar'ın direkten dönen şutu ve En-Nesyri'nin kaçırdığı net fırsatlar, takımın skoru artırma şansını değerlendirememesine yol açtı. Dördüncü rakibin eksik kadrosuna rağmen direnci. Kayserispor, sakatlık ve cezalar nedeniyle 9 oyuncusundan yoksun olmasına rağmen, sahada dirençli bir performans sergiledi. Bu durum, Fenerbahçe'nin beklenmedik bir şekilde zorlanmasına neden oldu. 5. Teknik direktörün taktiksel tercihleri. Mourinho'nun oyuncu pozisyonlarında yaptığı sürekli değişiklikler, takımın istikrarını olumsuz etkiledi. Bu durum, hem oyuncuların performansını hem de takımın genel oyun düzenini etkileyerek, puan kaybına zemin hazırladı. Bu beraberlik sonucunda Fenerbahçe, lider Galatasaray'ın 5 puan gerisine düşerek şampiyonluk yarışında önemli bir yer aldı. Kalan 5 haftada bu farkı kapatmak için takımın daha istikrarlı ve dikkatli bir performans sergilemesi gerekecek.